Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mouse imleci nasıl değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Size alttan verdiğim siteden direkt giriş yapın arkadaşlar. En başa geleni tıklayın. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Siz istediğinizi indirebilirsiniz tabii ki de. Ben mor diyelim mesela. Arkadaşlar buradan buna basıyoruz. Ücretsiz diyoruz tabii ki de. Bunlar hızlı indirmek için. Şimdi indirin diyoruz arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim çünkü indirdim bir kere. Sonra o size iniyor. Ve böyle arkadaşlar arşiv olarak geliyor. Siz o arşivi arkadaşlar dışarıya çıkartıyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Ve installer diyor arkadaşlar. Hiç bunlarla işiniz yok arkadaşlar. Sizin işiniz bu. Installere basıyoruz arkadaşlar. Yükle diyoruz. Evet diyoruz. Bu yüklendi arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıp denetim masasına girip arkadaşlar. Arkadaşlar buradan donanım ve ses fareye tıklıyoruz arkadaşlar. İşaretçi, işaretçilere tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar direkt geliyor zaten. Biz ne indirmiştik? Purple, yani pembe. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada nasıl çalıştıklarını söylüyor arkadaşlar. Arka planda çalışıyor falan yani. Bunu arkadaşlar uygula diyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ve oluyor arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.